Sabah saatlerinden beri buradasınız. Herhalde geniş geniş konuştunuz, değerlendirdiniz doktorlarıyla, gerek ailesiyle. Neler söyleyeceksiniz, neler anlatın?
Hastanenin sahibiyle, başhekimiyle, herkesten görüştük. Allah'tan umut kesilmez.
Evet Nuri abicim, kameralara doğru konuşursak.
Allah'tan umut kesilmez. Şu anda yaşamı devam ediyor. Bir şey diyemeyiz. Allah onu sağlığına kavuştursun. Yapılacak bir şey yok. Ne siz ne ben ne de hastane. Bir şey yok. Yani sabahleyin çıkan haberler bizi hep bizi üzdü. Bütün toplumu üzdü ama böyle bir şey yok. Sevindik. Koştuk geldik. İyi haberini aldık. Şimdi iyi haberle gidiyoruz. Umut kesilmez. Gidip evimize yok, imkanımız yok. Kimse göremiyor. Bir hanıma gidiyor. Elini alnına vurmuş. Cevap vermiş. Gözünü eline atmış, gözünü açmış. Bunu muhterem hanım bizzat bana anlattı.
Gözlerini açıp konuşmuş
Hayır, hayır. İşte muhteremden cevap veriyor. Cevap veriyor.
Efendim kameralara doğru bakarsak Nuri abicim, kameralara doğru.
Cevap veriyor yani. Yani el hareketleri, gözlü açıp mesela cevap verir ama konuşamayabilir. Hareketleriyle uyanık olduğunu gösteriyor. O yüzden de biz umutluyuz yani. O yüzden rahat gideyim evime ben şimdi.
İnşallah.
Evet.
Efendim açıklamanız için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz hepinize efendim.
Geçmiş olsun diyelim inşallah.
Hepimize geçmiş olsun. İnşallah sağlığına kavuşur. Sevgili İbrahim de o da sağlığına kavuşur da tekrar beraber koşarız mesleğimizin arkasında.
İnşallah. Sağ olun efendim, teşekkür ediyoruz.
Hadi hoşça kalın hepiniz efendim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar olsun.